Merhaba arkadaşlar, Elçin'le Lezzetler YouTube kanalıma hoş geldiniz. Tahin severleri buraya alalım çünkü harika helva tadına tahinli kek hazırladım. Malzeme listesini açıklamalar kısmına ekliyorum ve hemen yapılışına geçiyorum. Oda ısısında beklemiş dört yumurta ve bir buçuk bardak şekerimi çırpma kabıma alıp krema kıvamına gelene kadar çırpıyorum. Karışımımız bu kıvamı alınca sırasıyla bir su bardağı sıvı yağ, yoğurt, tahin ve yarım çay bardağı kavrulmuş susamımı ekleyerek çırpmaya devam ediyorum. En son olarak bir paket vanilya, iki su bardağı un ve iki paket kabartma tozunu da ekleyerek kek hamurumuzu hazırlayalım. Kalıbımızı margarin ile her yerine gelecek şekilde yağlayalım. Ben kelepçeli kalıp kullandım. Siz dilediğiniz kalıpta kekinizi pişirebilirsiniz. Kek hamurumuzu kalıbımıza alıp üzerini güzelce düzeltiyoruz. Bir kase iri kıyılmış cevizimizi eşit şekilde kekimizin üzerine ekliyoruz. Önceden ısıtılmış yüz altmış derece fırında kırk ila elli dakika kadar pişirelim. Pişip pişmediğini anlamak için bir kürdanla kontrolünü yapalım. Eğer içi pişmişse fırınınızı kapatıp dört beş dakika kadar daha sıcak fırın içinde kekinizi tutun. Pişme derecesi ve süresi fırından fırına farklılık gösterdiği için siz kendi fırınınızın ayarına göre kekinizi pişirin. Benim fırınımda ortalama elli dakikada pişti.
Kekimizi en az yirmi dakika soğuttuktan sonra kalıptan dikkatli bir şekilde çıkaralım. Tahinli kekimizin üzerini süslemek için tahinli sos hazırlayalım. iki kaşık pudra şekerini bir kaseye alıp üzerine yavaş yavaş tahini ekleyerek kıvamlı ve akışkan pürüzsüz bir sos hazırlayalım. Dilimleyerek servis tabağına aldığımız kekimizin üzerine tahinli sostan güzelce gezdirelim. Bu muhteşem keki mutlaka deneyin. Videomu sonuna kadar izlediyseniz beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Yapanlardan güzel yorumlarını bekliyorum. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.